Doğa ve insan etkileşimi. Doğa, çevremizde bulunan fakat insan yapısı olmayan her şeydir. Çevremizi saran hava, bulutlar, yağmur, kar, dağlar, tepeler, ovalar, taşlar, topraklar, madenler, okyanuslar, denizler, göller, ırmaklar, çaylar, dereler, ağaçlar doğanın parçasıdır. Doğa, başta insan olmak üzere tüm canlıların yaşam alanını oluşturur. İnsan ve tüm canlıların yaşam alanı, hava küre, atmosfer. Su küre, hidrosfer. Taş küre, litosfer. Canlılar küresi, biyosfer. Adı verilen doğal sistemlerden oluşmaktadır. İnsan da bütün faaliyetlerini bu doğal sistemler içerisinde sürdürmektedir. İnsan yaşamı büyük ölçüde doğal koşullara bağlıdır. İnsanlar yaşamlarını sürdürebilmek için doğal çevre ile uyum içinde yaşamayı benimsemişlerdir. Ancak doğal çevre farklılıklar göstermektedir. Bunun sonucunda da insanların beslenme, giyinme, ekonomik faaliyetler, barınma, kültür gibi özelliklerinin farklılaşmasına neden olmuştur. Örneğin, giysilerimizi iklim koşullarına göre seçeriz. Soğuk iklim bölgelerinde yaşayan insanlar kalın ve koyu renkli elbiseler giyip yağ ve protein içeren hayvansal gıdalar ile beslenirlerken, sıcak iklim bölgelerinde yaşayan insanların ince ve açık renkli elbiseler giyip daha çok sebze ve meyvelerle beslendikleri görülür. Ilıman iklim bölgelerinde yaşayan insanlar ise yıl içinde değişen mevsim koşullarına göre yaşamlarını düzenlerler. Sıcaklık ve yağışın elverişli olduğu yerlerde doğal bitki örtüsünün orman olduğunu görürüz. Bu tür alanlarda insanlar doğadan yararlanma yoluna giderek evlerini ahşap malzemelerden yaparken, kurak ve yarı kurak iklimlerin etkili olduğu yerlerde toprak ya da kerpiçten, uygun kayaç türlerinin bulunduğu yerlerde ise insanların evlerini taştan yaptığını görürüz. Doğal çevre sahip olduğu kaynaklarla, insanların ekonomik faaliyetlerini etkileyebilir. Örneğin, tarımsal faaliyetlerin yoğun olarak yapıldığı bölgelerde gıda fabrikaları yaygın olabilirken bitki örtüsünün orman olduğu yerlerde orman ürünlerini işleyen sanayi dalları kurulabilir. Killi toprakların yaygın olduğu yerlerde, seramik, tuğla, kiremit gibi toprağa dayalı sanayi tesisleri yaygınlık gösterebilir. İklim koşullarının ve yer şekillerinin farklı özellikler gösterdiği yerlerde tarım ürünlerinin de farklılıklar göstermesinde doğal çevre koşullarının belirleyici olduğunu görüyoruz. Zeytin, muz, çay, fındık, kakao, ananas, kauçuk, Hindistan cevizi gibi tarım ürünlerinin farklı iklim koşullarında ve toprak özelliklerinde yetiştirilmesi bu duruma örnek verilebilir. Doğal çevre koşulları turizm faaliyetlerini de etkilemektedir. Örneğin, güneşli gün sayısının fazla olduğu kıyılarda deniz turizminin, yer şekillerinin, yükseltinin ve iklim koşullarının uygun olduğu dağlık ve engebeli alanlarda kış turizmi, dağcılık turizmi, akarsu turizmi ve yayla turizminin gelişmesini sağlamıştır.
İnsan, doğal çevreden ve onun sunduğu kaynaklardan en çok yararlanan varlık olmuştur. Yaşamını ve faaliyetlerini sürdürürken mücadele, kabiliyet ve bilim gibi özellikleri kullanarak, doğada varlığını sürdürmüş, doğanın olumsuzluklarıyla da zaman zaman ve yer yer mücadele etmesini bilmiş, doğaya yenilmemiştir. Böylece yaşadığı doğal çevrede zorlukların üstesinden gelmeyi, dağları ve denizleri aşmayı, ufkunu aşmayı öğrenmiştir. Örneğin, sulardan yararlanmak amacıyla akarsulardan elektrik enerjisi üretmek için üzerlerine barajlar inşa etmişler, yolcu ve yük taşımışlar, tarımsal faaliyetlerde sulama suyu, içme ve kullanma suyu olarak akarsulardan yararlanma yollarına gitmişlerdir. Yine insanlar, kurak iklim koşullarına sahip bölgelere, uzak alanlardan boru hatlarıyla su taşıyarak içme, kullanma ve tarım ürünlerini sulamak amacıyla su temin etme yollarına gitmiştir. İnsan, önceleri doğaya bağlı bir yaşam sürerken zaman içinde bilgi birikimi artmış ve teknolojik gelişmelerle doğanın olumsuz etkilerinden korunmak için doğada daha fazla söz sahibi olmuştur. Zorlu arazilerde köprüler, tüneller, viyadükler inşa etmiş, barajlar yaparak akarsuları kontrolü altına alarak kanallarla denizleri birbirine bağlamıştır. İnsan, doğayla mücadele edip onu kontrolü altına almaya çalışırken doğaya yaptığı müdahalelerle çevre sorunlarına neden olmuştur. Tarım alanlarını genişletmek ya da bitki örtüsünü tahrip edilmesiyle erozyon, hızlı ve plansız şehirleşme ile hava, su, toprak kirliliğine neden olurken fabrikaların atmosfere kontrolsüz şekilde bıraktığı sera gazları ile küresel ısınma hızlı bir şekilde artmıştır. Doğaya yapılan bu müdahaleler, doğayla birlikte insan yaşamını olumsuz etkileyebilmektedir. Doğal çevrenin insan yaşamına etkisine örnekler. İskandinav ülkelerinde insanların kalın ve koyu renkli elbiseler giymesi. Kar yağışlarının fazla olduğu İsviçre Alplerinde kış turizminin gelişmesi. Toprakların verimli olduğu Nil Deltası'nda yoğun tarımsal faaliyetlerin yapılması. Volkanik alanlardaki verimli toprakların etkisiyle tarım ve yerleşmenin gelişmesi. Okyanus akıntılarının karşılaşma alanında olan Japonya'da balıkçılığın yapılması. İç Anadolu bölgesinde tahıl tarımının yaygın olması. Rüzgar hızının fazla olduğu İzmir Çeşme'de, rüzgardan enerji üretiminin yapılması. Doğal bitki örtüsünün orman olduğu Doğu Karadeniz'de evlerin ahşaptan yapılması. Bitki örtüsünün çayır olduğu Erzurum-Kars yöresinde büyükbaş hayvancılığın yapılması. Türkiye'de yağışın az olduğu iç bölgelerde tarlaların nadasa bırakılması. İnsanın doğal çevre üzerinde etkisine örnekler. Büyük ve Atlas okyanuslarını birbirine bağlamak için Panama Kanalı'nın yapılması. Japonya'da deniz doldurularak Kansai Havalimanı'nın yapılması. Deniz kabarmalarının etkili olduğu Hollanda'da kıyılara setlerin yapılması. Ordu ile Giresun arasında deniz doldurarak havalimanı yapılması. İstanbul'da trafiği rahatlatmak için Avrasya Tüneli'nin yapılması. Ulaşımı kolaylaştırmak için İzmit Körfezi üzerine köprü yapılması. Doğu Karadeniz'in kıyı ile iç kesimler arasındaki ulaşımını rahatlatmak için Ovit Tüneli'nin yapılması. Fırat Nehri üzerine elektrik enerjisi üretmek için Atatürk Barajı'nın yapılması.